Herkese merhabalar. Kişiselleştirme Atölyesi'ne hoş geldiniz. Adım Özgür Işıl. Eğitim teknolojileri alanında faaliyet gösteren Pil Danışmanlığı'nın ortağıyım. Bugün ilk olarak Deniz Akademi ile ortak inşa ettik diyebileceğim adaptif öğrenme sistemini size tanıtacağım. Bunun akabinde, bu arada tabii bu sistem, bu kısım şey açık olacak, internete açık olacak. İnternette herkes tarafından izlenebilecek. Bunun sonrasında internetten bizi izleyen izleyicilerimize teşekkür edeceğiz ve internete kapalı olan asıl grup çalışmamıza başlayacağız. Dediğim gibi ilk olarak konumuz adaptif öğrenme sistemi. Adaptif öğrenme sistemi aslına bakarsanız yazılım tabanlı bir çözüm. Tabii çözüm dediğimiz zaman ortada bir sorun olması gerekiyor, bir problem olması gerekiyor. Önce bu problem nedir? Bu soruya bir şey yapayım, yanıt vereyim. Bu yanıtı vermek için sizi Kaan'la tanıştıracağım. Karşınızda şu anda Kaan var. Kaan mesleğine aşık bir bankacı. Her sabah büyük bir enerjiyle, motivasyonla güne başlayıp koşa koşa şubesine gidiyor. Kaan iyi bir analist, kredi analizini çok iyi yapan bir arkadaşımız. Kredi talep eden müşterilerin analizini çok iyi yapıyor. Bu konuda çok başarılı. Müşterisini iyi tanıdığı, bu analizi iyi yapabildiği için de arkadaşlar doğru firmalara kredi kullandırıyor. Ve bunun da doğal sonucu olarak krediyle ilgili hedeflerini gayet güzel bir şekilde tutturabiliyor. Bir taraftan da kredi verdiği müşterileri, firmaları yakından takip ediyor. Dolayısıyla bir sorun olmadan müdahale etme şansı yüksek oluyor. Aynı zamanda takip tasfiye konularında da bilgi sahibi olduğu için de batığı yok denecek kadar az. Zaman zaman eğitim tarafından yapılan çeşitli sınavlar, kredi sınavlarından da süper notlar alıyor. Yani sözün özü Kaan çok iyi bir kredici. Bir gün şubedeyken, çalışırken kendisine eğitimden bir mail geliyor. Bu maile baktığı zaman ne görüyor? Kaan'ı bir kredi eğitimine davet etmişler. Davet ettikleri bu eğitim Kaan'ın seviyesinin oldukça altında kalıyor. Doğal olarak Kaan ne yapıyor? Eğitime dönüyor. Diyor ki kredilerde benim bilgi eksikliğim yok. Bu eğitimi almak istemiyorum. Eğitim şöyle bir yanıt veriyor. Bu eğitimi sizin pozisyonunuzdaki 391 çalışanın tamamının alması istendi. Kaan vazgeçmiyor. Diyor ki ya ben bu eğitimi almayayım. Ben türev ürünlerde zayıfım. Bana türev ürünleri eğitimi verin. Yeni yatırım ürünleri çıkarttık. Bu ürünleri ben tanımıyorum. Bu konularda bana eğitim verin diyor. Fakat eğitim şöyle diyor. Bunları not ediyoruz. Ancak şu an odağımız kredi. Kredi eğitimiyle ilgili geri bildirimimizi mutlaka bekliyoruz diyor. Dolayısıyla ister istemez Kaan ne yapmak zorunda kalıyor? Bu eğitime katılmak zorunda kalıyor. Şimdi bu senaryoda çeşitli şeylerimiz var, sorunlarımız var. Birincisi, Kaan kendi seviyesinin çok aşağısında olduğunu düşündüğü, ihtiyaç duymadığı bir eğitime gittiği için bir motivasyon eksikliği söz konusu. İkincisi, ihtiyacı olmayan kişiyi eğitime yolladığımız zaman banka tarafında gereksiz bir maliyetten bahsediyoruz. Kaan tarafında da bir zaman kaybından bahsediyoruz. Tüm bunlardan belki daha da önemlisi Kaan'ın esas eğitim ihtiyacını karşılamadık. Kaan bana türev ürünleri öğretin, bana yeni yatırım ürünlerini tanıtın dedi. Biz ona bu konularda bilgi vermediğimiz için aslında Kaan'ı gereğince destekleyebilmiş değiliz. Dolayısıyla sorunumuz bizim ne? Deniz Akademi ile de oturup çalıştığımızda şuna geldik. Doğru zamanda doğru kişiye doğru eğitimi vermeliyiz. Bunu da sonuçta bu manuel olarak başa çıkabileceğimiz bir şey değil. Otomatize bir sistemle yapmalıyız dedik. Çalışmamızı yaptık ve ortaya adaptif öğrenme sistemi çıktı. Dediğim gibi adaptif öğrenme sistemi internet tabanlı, daha doğrusu yazılım tabanlı bir şey, çözüm. Geliştirme yaparken bir taraftan da bir ön hazırlık yapmamız gerekti. Bu ön hazırlığı biraz daha detaylandırayım. Aslına bakarsanız iki tane temel hazırlıktan bahsediyoruz. Birincisi şu. Bu sistemin besleneceği, birincisi eğitimleri şey yaptık, çıkarttık. Yani Deniz Akademi'nin elinde bu sistemde kullanabileceğimiz eğitimler nedir? Bunun envanterini çıkarttık. Bunun yanı sıra Denizbank'ın ihtiyaç duyabileceği Denizbank'ın tüm eğitim gereksinimlerini de çıkarttık. Daha sonra bu ikisini birbiriyle eşleştirdik. Yani eğitimlerle eğitim gereksinimlerini eşleştirdik. Bu şekilde neye sahip oluyoruz biz? Şu eğitim şu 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 gereksinimleri karşılar veyahut da şu gereksinime karşı elimizde şu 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 eğitimler var. Birinci yaptığımız hazırlık bu. İkincisi, sonuçta bu sistem doğru kişiyi doğru zamanda doğru eğitimi vermeli. Dolayısıyla bir eşleştirmeden bahsediyoruz. Bu eşleştirmeyi yaparken hangi verilerden yararlanabiliriz? Bunun üstüne durduk. Ve şu noktaya geldik. Dedik ki elimizde profil verileri var. Çalışan profili. Neyi kastediyorum? Çalışanın yaşı. Çalışan uyduruyorum. Nerede çalışıyor? Şubede mi, genel müdürlükte mi, hangi birimde gibi. Çalışanın eğitim seviyesi nedir? Denizbank'taki kıdemi nedir? Elimizde bu veriler var. Bu birincisi. İkincisi, Deniz Akademi'nin zaman zaman yaptığı sınavların sonuçları var. Üçüncüsü, kişinin çeşitli hedefleriyle ilişkili gerçekleştirme verilerimiz var. Şu hedefi tutturdu, bu hedefi tutturamadı, bu hedefin çok üstünde kaldı, şu hedefin çok altında kaldı gibi. Artı hangi eğitimlere katıldı, bu eğitimlere ne puan verdi, bu konuda da bilgi sahibiz. Bir taraftan da tüm bunları topladık. Şimdi sisteme geleyim. Dediğim adaptif öğrenme sistemine geleyim.
Slide'da görüyorsunuz en aşağıda solda köşede eğitimler ve eğitim gereksinimleri bir kere sisteme besleniyor. Dolayısıyla sistem diyor ki benim elimde şu ihtiyaçları karşılayacak şu eğitimler var diyor. Diğer taraftan slide'ın üstünde görüyorsunuz. Çalışanlarla ilgili bir takım veriler sürekli olarak sisteme aktarılıyor. Yeni sınav yapılıyor, sonuçları sisteme aktarılıyor. Hedef gerçekleştirmeler ortaya çıkıyor, sonuçları sisteme aktarılıyor. Sistem dediğimiz şeyin kalbinde de analitik motorumuz var. Analitik motor diyor ki benim diyor elimde şu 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 veriler var diyor. Ben de bu verileri kullanarak diyor ki kişi bazında eğitim gereksinimlerimi ortaya çıkartabiliyorum diyor. Ne demek istiyor? Çalışan özgür, bir denizci olarak özgür, zaman yönetimi 1, finansal analiz 2, satış becerileri 3 konularında eğitim gereksinimlerine sahip. Bir adım daha ileriye gidiyor. Diyor ki bu eğitim gereksinimlerini karşılamak için diyor Özgür'e diyor ben şu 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 eğitimleri, şu 8 tane eğitim uyduruyorum, atayacağım diyor. Denizbank'ta İK'nın kendi uygulaması olan Deniz uygulamasına bu eğitimleri düşürüyor. Şimdi tabii diyeceksiniz ki eğitimlerle kişileri tamam anladık, verileri kullanarak şey yapıyorsunuz, eşleştiriyorsunuz. Bu eşleştirmeyi nasıl yapıyorsunuz? Analitik motorda iki tane şeyimiz var. Bileşenimiz, öğemiz var. Bunları da şu anda slaytta görebiliyorsunuz. Kutunun içinde yer alıyorlar. Bunlardan birincisi bizim DSL diye kısalttığımız alana özgü programlama dili. İkincisi de ML diye kısalttığımız makine öğrenmesi. Çok kısaca bunlar hakkında da size bilgi vereyim. Alana özgü programlama dili yani DSL'de ne yapıyoruz? Deniz Akademi'deki arkadaşlarımız bir takım çok basit programlar yazıyorlar. Bu programlara ilişkin ben yine bir iki tane örnek verdim. Ne kadar basit olduğunu siz de görebilirsiniz. Herkesin yazabileceği basitlikte tutmaya çalıştık. Birinci koyduğum şeye göre, örneğe göre DSL'le ne yapıyoruz? Tüm çalışanları seçiyoruz. Dolayısıyla burada hedef kitlemiz, potansiyel hedef kitlemiz tüm denizciler. Ama diyoruz ki ikinci adımda eğer kredi firma analiz sınav sonucu 70'in altındaysa, dolayısıyla bu sınavda iyi not alanları elemiş durumdayız. Kredi analizi etiketini ata diyoruz. Dolayısıyla tüm çalışanları seçti. Bunlardan sınavda çok başarılı olmayanları şey yaptı, önüne koydu. Bunlara eğitim ihtiyacı olarak kredi analiz etiketini atadı sistem. Diğer bir örnek yapalım. Diğer örnek farkındaysanız gişe çalışanlarını seç diye başlıyor. Dolayısıyla bu sefer potansiyel hedef kitlemiz tüm çalışanlar değil, gişe çalışanları.
İkinci adımda program diyor ki KMH satış hedefi başarısız olanları bul, bu kitleden bunları seç ve kredi satış etiketini ata. Bu iki program çalıştığı zaman ne olacak? Olacak olan şey şu: Denizli uygulamasını açtığı zaman arkadaşlarımız birinci programda dolayı seçilenler kredi ile ilgili, daha doğrusu analizle ilgili bir takım eğitimleri görecekler. İkinci gruptaki gişeci arkadaşlar da krediler nasıl satılmalı bununla ilgili eğitimleri görecekler. DSL dediğimiz, yani alana özgü programlama dediğimiz şey bu. İkinci bileşenimiz makine öğrenmesi. Netice itibariyle bizim elimizde şu anda çok ciddi bir veri var. Bu veriyi diyoruz ki biz yapay zeka komponentine, bu makine öğrenmesi komponentine bu veriyi al. Buna şey bir bak. Hangi profildeki çalışan hangi eğitimleri aldı? Bu eğitimlerden hangilerini beğendi? Bunu yaptıktan sonra da benzer profildeki kişileri bul. Bu kişilere de bu eğitimi ata. Bu şekilde bu daha çok sistemin kendisi kendi kendini konfigüre etti. Aha, şu profildeki kişiler şu eğitimi almışlar, çok da beğenmişler. Özgür de bu profilde, o zaman Özgür de bu eğitimi beğenecektir diyeceği bir yapıdan bahsediyoruz. Bu iki şeyle de, komponentle de, yani DSL ve ML'i kullanarak da biz ne yapmış oluyoruz? Tekrar analitik motora dönüyorum. Analitik motoru beslemiş, analitik motoru çalıştırmış oluyoruz. Sonuç ne? Kim hangi eğitim ihtiyaçlarına sahip, kim hangi eğitimi almalı? Bu konuda bize yardımcı oluyor adaptif öğrenme sistemi. Temel sorunumuz olan doğru kişiye doğru zamanda doğru eğitimi vermenin dolayısıyla yazılım bazlı bir şey çözümünden bahsediyoruz adaptif öğrenme sistemiyle. Şimdi bu basit sunumu kenara koyuyorum. Bugün atölyede neler yapacağız? O konuda Excel'e geçeceğim. Size gönderilmiş olan Excel'ler var. O Excel'de ne yapacağımızı, nasıl bir çalışma yapacağımızı anlatacağım. Ben anlattıktan sonra internetten bizi izleyen arkadaşlara teşekkür edeceğiz. Tamamen kapalı devreye döneceğiz. Çalışmalara o şekilde, grup çalışmalarına o şekilde devam edeceğiz. Müsaadenizle şimdi Excel'e geçiyorum. Evet, Excel'de gördüğünüz gibi aşağıda görebilirsiniz. Çeşitli sheet'ler var. İlk sheet yapılacaklar. İkincisi eğitimler ve etiketler diye geçiyor. Üçüncüsü performans listesi. Dördüncüsü DSL'de yapacağımız DSL ile ilgili kural seti. Beşincisi ML ile ilgili kredi dışı eğitim önerileri. Şimdi burada yapacağımız şeyler sonuçta tabii ki manuel olarak yapacağız. Adaptif öğrenme sistemini biz simüle edeceğiz.
Adaptif öğrenme sistemi ne yapıyorsa çok basit bir ölçekte, çok küçük bir ölçekte biz de aynısını yapacağız. Bu şekilde adaptif öğrenme sistemi nasıl çalışıyor? Net bir şekilde anlamış, hatta pekiştirmiş olacağız. Şimdi yapılacaklar sheet'indeyim. 5 tane adım var. Bunların üstünden bir beraber geçelim. Birincisi, demin de anlattığım gibi eğitim gereksinimleri ve eğitimleri eşleştirmemiz gerekiyor. Birazdan daha detaylı göstereceğim. Hatta bir örneği beraber yapacağım. İkincisi, çok basit bir DSL programı yazacağız. Diyeceğiz ki şu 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 performans ölçütleri elimizde var. Bunları ne yapmalıyız? Eğitim gereksinimleriyle, ki biz eğitim gereksinimlerini etiket olarak adlandırıyoruz. Etiketlerle eşleştireceğiz ve kural tanımlamış olacağız. Dolayısıyla kim hangi eğitim ihtiyaçlarına sahip, bunu kurallarını tanımlıyoruz. Buna da diyorum DSL adını veriyoruz. Üçüncüsü, tanımladığımız bu kuralları çalışanlara uygulayacağız. Elimizde bir çalışan listesi var. 10 tane çalışanımız var. Hangisi hangi gereksinime sahip bunu göreceğiz, çıkartacağız. Dördüncüsü, bundan sonrası artık çok basit. Diyeceğiz ki şu gereksinimleri olan çalışanlar hangi eğitimleri almalı, bunu belirleyeceğiz beraber. Beşinci ve son adımda da diyeceğiz ki bizim yapay zeka uygulaması şöyle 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 profiller oluşturdu, kümeler oluşturdu. Bu kümelere bakarak acaba bizim çalışanlarımıza hangi başka tür eğitimler, burada konumuz kredi eğitimleri, kredi dışı eğitimleri önermeliyiz. Bir de onu beraber çalışacağız. Şimdi ikinci sekmeye geçiyorum. Eğitimler ve etiketler sekmesine geçiyorum. Gördüğünüz gibi burada bir tane tablo var. Tabloda bize verilmiş 20 tane eğitim var. Kredi simülasyonu post fiyatlaması diye başlıyor. Karşılıklar yönetmeliğiyle bitiyor. Aşağıda da eğitim gereksinimleriyle ilgili kullanacağımız etiketler var. 4 tane etiketimiz var. Kredi izleme, kredi mevzuat, kredi analiz, kredi operasyon. Bu ilk adımda grup çalışmasında bizim yapmamız gereken şey, birincisi her bir eğitim için bu eğitim kredilerle ilgili mi değil mi? İlk örnek diyeyim, kredi simülasyonu. Evet, kredilerle ilgili. Dolayısıyla buraya evet'i yazdım. İkinci olarak da hangi kredilerle ilgili gereksinimi kapsıyor, karşılıyor, bunu çıkartmamız lazım. Kredi simülasyonu, sanal firmalar var bu şeyde, simülasyonda. Karşımıza geliyorlar, bizden kredi talep ediyorlar. Bu firmaların finansal ve finansal olmayan verilerini analiz ediyoruz. Bu şekilde bir kredi kararı veriyoruz. Dolayısıyla aşağıdaki etiketlere bakacak olursak, kredi analiz doğru bir eğitim gereksinimi. Çünkü bu simülasyon kredi analiz yeteneklerini geliştirmelerini sağlıyor katılımcıların. Başka yine simülasyonda krediyi verdikten sonra belli bir süre sonra firmayı takip etmek ve firma bir takım zorluklar yaşıyorsa ne yapmamız gerektiğine dair aksiyon almak gerekiyor. Dolayısıyla bir ikinci etiket de yine kredi simülasyonu ile ilgili ne olacak? Kredi izleme olacak.
Şöyle bakıyorum. O zaman kredi simülasyonu, kredi analizi ve kredi izleme gereksinimlerine hitap ediyor. Buradaki ihtiyaçları karşılıyor. Diğer iki tane etiketimize bakıyorum. Ne var elimizde? Mevzuat var ve operasyon var. Bu simülasyon mevzuat ve operasyon ilişkin bir şey söylemediği için üçüncü veya daha fazla gereksinimimiz yok. Sadece bu iki tanesi var. Bunu geçiyorum. Bir sonraki satıra geldim. Örnek olarak buna da bakalım. Post fiyatlaması. Bunun şeyle hiç bilgisi yok. Krediyle hiç bilgisi yok. Dolayısıyla bu grubu ilgilendirmiyor. Buraya hayır koyuyorum. Artık etiketlerle ilgili bu örnekte yapmam gereken bir şey yok. Bu şekilde grup çalışmasına ne yapmamız gerekiyor? Diğer kalan eğitimlerin üstünden geçmemiz lazım. Hangileri kredilerle ilgili bunu belirlememiz lazım. Kredilerle ilgili eğitimlerde şuradaki gereksinimlerden hangilerine hitap ediyor, hangilerini karşılıyor? Bu çalışmayı yapmamız gerekiyor. İlk yapacağımız şey bu. Şimdi devam ediyorum. İkinci sheet'e, üçüncü sheet'e geçtim. Performans listesi sheet'indeyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 10 tane çalışanımız var. Bu çalışanlarla ilgili çeşitli performans ölçütleri bize verilmiş durumda. Şöyle bakıyorum. Birinci çalışan için kullandırma hedefi, kredi süreçleri sınavı, kredi firma analizi sınavı, karşılıklar ve NPL yani sorunlu kredi hedefi ne durumda bir görelim. Kullandırım hedefi tutturulmuş, üstündeyiz. Ne güzel. Hedefini tutturabilmiş. Kredi süreçleri sınavından 100 üstünden 91 almış. Demek ki bu arkadaş operasyonu, iş akışlarını, süreci gayet iyi biliyor. Bu da çok güzel. Fakat kredi firma analiz sınavına bakıyorum. 100 üstünden 38 almış. Ha, bu bir dert. Netice itibariyle buradan oldukça kötü bir not aldığı için bu aslında kredi talep eden müşterileri ne kadar iyi değerlendirebildi? Burada kocaman bir soru işaretimiz var. Tabii bir taraftan da ciddi bir kullandırım da yaptı. Hedefini de tutturmuş durumda. Demek ki bu firma, bu müşteri söyleyeyim, bu çalışanımızın ciddi bir şey olma ihtimali var. Batı olma ihtimali var. Ki zaten bir sonraki şeye bakıyorum, sütuna bakıyorum. Karşılıklar ve NPL hedefine bakıyorum. Olması gerekenin çok altında. Dolayısıyla kredi analizini iyi yapamadı. Krediyi iyi takip edemedi, iyi izleyemedi. Muhtemelen takip tasfiye konularında da çok bilgili değil. Bundan dolayı da NPL hedefi, karşılıklar hedefinde kötü bir performans gösterdi. Şimdi etiketleri hatırlıyor muyuz? Tekrar geri dönüyorum bir önceki sheet'e. 4 tane etiketimiz var. Kredi izleme, kredi mevzuat, kredi analiz, kredi operasyon. Bizim burada ne yapmamız gerekiyor? Eğitim gereksinimlerini doğru şekilde belirlememiz gerekiyor. Bir kere analiz sınavından kötü aldı. O zaman buraya kredi analizi rahatlıkla koyabiliriz.
Diğer taraftan sorunlu krediler konusunda da başarı yok ortalıkta. O zaman kredileri demin de söylediğim gibi iyi izleyemedim. Bu konuda da bir gereksinim var. Aynı zamanda takip tasfiye konusunda da şey olabilir, sorunlar olabilir. O zaman buraya neyi de koymamız lazım arkadaşlar? Kredi mevzuatı da koymamız lazım. Diğer taraftan kredi süreçleri sınavından 100 üstünden 91 aldığına göre bu arkadaşın operasyonla ilgili, iş akışlarıyla ilgili herhangi bir eğitim alması, böyle bir gereksinim olmadığını görüyoruz. Bu şekilde ilk çalışanı şey yapmış olduk. Eğitim gereksinimlerini belirlemiş olduk. Kalan çalışanları da aynı şekilde siz grup olarak birlikte şuradaki ölçütleri kullanarak belirleyeceksiniz. Kimisinde belki operasyon çıkacak, kimisinde birden çok eğitim gereksinimi çıkacak, kimisi belki dört dörtlük iş yapıyor, hiçbir eğitim gereksinimi olmayacak. Bakalım ne yapacaksınız? Devam ediyorum. Bir sonraki adıma geçiyorum. Burada şu bahsettiğimiz çok basit programcıkları yazmamız gerekiyor. Neyi kastediyorum? Tekrar bir önceki sheet'e döndüm. Elimizde ilk çalışan var. İlk çalışana eğitim gereksinimlerini belirlerken biz nasıl bir şeyden yararlandık, nasıl bir mantık yürüttük? Beraber onu bir düşünelim. Şöyle geldik. Dedik ki bu adamın kredi firma analiz sınavı 100 üstünden 38 olduğu için bu adam kredi analiz eğitimini almalı dedik. O zaman kural setine gidiyorum. Diyorum ki bu adama yaptığımız sınav kredi firma analiz sınav sonucu. Tamamen uyduruyorum. Siz farklı yaklaşabilirsiniz. Eğer küçükse diyorum 60. Bu kişiye ne yapmalısın diyorum? Kredi analiz eğitim gereksinimini yani etiketini atamalısın diyorum. Başka ne olacaktı? Belki bir başka arkadaşımız da şuradan süreçlere bakıyorum. Mesela 36'yı görüyorum. O zaman da ne diyeceğiz? Kredi süreçleri sınavından şu notun altında aldıysa operasyon etiketini ata. Başka bir arkadaşımız da belki karşımıza sadece şey çıkacak. Karşılıklar ve NPL hedefini çok kötü olduğunu göreceğiz. Ona da diyeceğiz ki izleme ve mevzuatı ata. Bu şekilde 3 tane, 4 tane, 5 tane satırda ne yapmamız gerekiyor? Hangi koşullarda hangi eğitim gereksinimi söz konusu bunu belirlememiz gerekiyor. Bunu yaptığımız zaman hemen geri döneriz. Acaba ne kadar doğru yaptık? Buradaki kuralları hemen çalışanlar için bir kere daha kontrol ederiz. Aha, bu kuralı doğru tanımlamışız, bu kuralı yanlış tanımlamışız deriz. O şekilde sağlamasını da yapmış oluruz. O zaman çalışanlar için eğitim gereksinimleri geldi. Akabinde biz nasıl mantık yürüttük? Yürüttüğümüz bu mantığı şeye bağladık. Kurallara oturttuk. Bir kural seti tanımlamış olduk.
Diğer taraftan performans listesinde bir iş daha yapalım. Çok basit bir iş. Şu eğitim gereksinimlerini çıkarttıktan sonra eğitimlere geri dönelim. İkinci sheet'e geri dönelim. Bu gereksinimi karşılayan, bu gereksinimlerden herhangi birisini karşılayan bir tane eğitimi seçelim, oraya koyalım. Şimdi tekrar dönüyorum. Mesela bu arkadaşın kredi analizine ihtiyacı var diye konuştuk. Tekrar eğitimler sheet'ine gittim. Bir bakıyorum kredi simülasyonu ne yapıyor? Bunu karşılıyor. O zaman bunu alırım ben burada. Gelirim buraya. Örnek eğitim olarak kredi simülasyonunu koyarım. O zaman birinci çalışanda bayağı bir ilerledik. Birinci çalışanın eğitim gereksinimlerini ortaya çıkarttık. Hangi eğitimleri alması gerektiği konusunda fikir sahibiyiz. Burada da örnek olarak kredi simülasyonunu verebiliriz dedik. Peki o zaman geliyoruz son sheet'e. Şu ana kadar yaptıklarımız işin daha çok DSL bacağıydı. Şimdi öğrenen makine öğrenmesine geçiyorum. Burada aşağıda yapay zekanın oluşturduğu 6 tane küme görüyoruz arkadaşlar. Küme 1'den başlıyor, küme 6'ya kadar gidiyor. 2 tane değişken belirlemiş yapay zeka. Uyduruyorum, biz yapay zeka belki 100 tane şey verdik. Çalışanla ilgili, çalışan profiliyle ilgili değişken verdik. O dedi ki şu iki tanesini ben kullanacağım. Buna göre verileri sınıflayacağım dedi. O onun bileceği iş. Yapay zeka olduğu için karışmıyoruz. Hangi iki değişkeni seçmiş? Yaşı ve lokasyonu seçmiş. Diyor ki eğer diyor kişi diyor 25-30 yaş arasındaysa diyor ve İstanbul dışı bir lokasyonda çalışıyorsa diyor, bu kişi en çok dış ticaret işlemlerini beğenmiş diyor eğitim olarak. Dolayısıyla senin diyor bana vereceğin yeni çalışanlarda ben kişilere dış ticaret işlemlerini önereceğim diyor. Aynı şekilde ikinci kümeye bakıyorum. Eğer yaş 31-35 arasıysa, lokasyon yine İstanbul dışıysa bu sefer en beğenilen eğitim yaratıcı düşünceymiş. Ve bu sefer de sistem bize diyor ki bu şekilde gelecek, uyduruyorum 33 yaşındaki İstanbul dışı lokasyondan gelecek birisi varsa diyor, ben ona yaratıcı düşünceyi seyretmesini, eğitimine bakmasını önereceğim diyor. Çünkü bu eğitimi beğenme ihtimali çok yüksek diyor. O zaman bize düşen bu sheet'te nedir? 10 tane çalışanımız verilmiş bize. Yaşları verilmiş. Hangi lokasyonda oldukları verilmiş. O zaman biz yapay zeka gibi davranacağız. Hemen aşağıda doğru kümeyi bulacağız. Bu arkadaşımızın mensubu olduğu kümeyi bulacağız. Hangi eğitimi önermemiz gerektiğini tespit edeceğiz. Yine birinciyi beraber yapalım. Çalışan bir 27 yaşındaymış ve İstanbul dışında çalışıyormuş. Hemen gidiyorum. 27 yaş, tamam burası tuttu. Küme 1. Lokasyon İstanbul dışı, bu da tuttu. Demek ki arkadaşlar birinci çalışanına bizim yapay zeka sistemini önermeli. Dış ticaret işlemlerini önermeli. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Kalan tüm çalışanlar için sizin de aha yaşı şudur, lokasyonu budur. Hemen aşağıya bakıyoruz. Ona göre de bu eğitimi alırsa memnun kalacaktır diyoruz.
O zaman yapacağımız şey biraz sonra gruplara ayrılmak ve bir grup çalışmasıyla şurada konuştuğumuz ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci sheet'te bize boş olarak verilmiş olan şeyleri arkadaşlar alanları doldurmak. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Hangi eğitimler krediyle ilgili? Bu eğitimler krediyle ilgili hangi gereksinimleri karşılıyor? Öncelikle bunu yapıyoruz. Sonrasında çalışanların performans ölçütlerini değerlendiriyoruz. Hangi eğitimlere gereksinim duydukları ortaya çıkıyor. Diğer sheet'ten şeyleri getiriyoruz buraya değerli arkadaşlar. Etiketleri ve örnek bir tane eğitim seçiyoruz her bir çalışan için. Bu sheet'i de halletmiş oluyoruz. Sonrasında biz bir önceki sheet'te nasıl bir mantık yürüttük bunu düşünüyoruz ve kural setini tanımlıyoruz. İlkini burada tanımlamış durumdayız. Ve son olarak da kendimizi yapay zeka makine öğrenmesi sistemi yerine koyuyoruz. Diyoruz ki şuradaki çalışanların özelliklerine göre hangi kümeye aitler? Ben buna bakacağım ve bu kümenin en beğendiği eğitimi bu kişilere önereceğim diyoruz. Bu şekilde çalışmayı tamamlıyoruz. Şimdi internetten bizi takip eden izleyicilerimize teşekkür edelim. Biz interneti artık şey yapalım, kapatalım ve kendi aramızda grup çalışmasına başlayalım.